Yani bu kabartmaların olması Helenistik dönemin burada olduğunu gösteriyor. Değil mi?
Mesela daha iyi gider de.
Üstten patlatmış. Doktor Aytül Kaplan hocamızla ve araştırmacı Celil Çınkır Bey'le şu an bulunduğumuz Geben mahallemizdeki Küçük Ayrıca Tepe'de ve hemen karşımızdaki Meryemçil Kalesi'nde incelemelerde bulunduk. Biz buraların tarihi geçmişinin sağlıklı bilimsel olarak tespit edilmesini talep ediyoruz. Çünkü bilindiği gibi ilçemizin her mahallesinde, her köşesinde bir tarihi kalıntı var ama bunların tarihi geçmişi sağlıklı olarak tamamen tespit edilebilmiş değil. Kalelerle ilgili 3. 4. yüzyıl diyenler vardı ama bugün hocalarımız incelediler. Meryemçil Kalemizin milattan önce Helenistik döneme ait olduğunu ifade ettiler. Yine şu an bulunduğumuz bölgedeki Küçük Ayrıca Tepe'deki kalıntıların 3-4 bin yıl geriye doğru gidebileceğini ifade ettiler. Dolayısıyla bu mekanların ve ilçemizin diğer alanlarındaki tarihi mekanların sağlıklı olarak tespit edilmesini talep ediyoruz.
Meryemçil Beli ile Meryemçil Beli Kilikya ile Kapadokya'yı birbirine bağlayan en önemli geçitlerden birisi. Ve Geben Kalesi şimdiki araştırmalarımıza baktığımız kadarıyla Helenistik dönem, Roma dönemi, İslami dönem, üst dönemleri o şekilde tespit ettik. Daha önceki dönemlere kadar indiği muhtemeldir. Çünkü tam Meryemçil Beli'nin üzerinde kurulmuş çok önemli bir yerleşim merkezi.
Bu bölge milattan önce 1974-1719 yılları arasında hüküm süren Asur ticaret kolonileri döneminde bir şehir krallığıydı. Mama Krallığı bir şehir krallığıydı. Bulunduğumuz yerden yaklaşık 300 metre kadar aşağıda Çataltepe olarak bilinen yerde Asur ticaret kolonilerinin vabartumunu, yani pazar yerini görmek mümkün. Yaklaşık orada 44 kadar benim tespit ettiğim Asurlu tüccarların faaliyet gösterdiği mekan var.